Hadi sınıflara, sınıflara, sınıflara.
Nerede Kayra?
Maalesef Nejat Bey hala bulamadık.
Ne demek bulamadık?
Bir arkadaşıyla tartışmış annesi sebebiyle ama şimdi güvenlik görüntülerini inceliyor müdüre hanım. Büyük ihtimal okulda bir yerde, saklandı herhalde.
Kızımı bulsanız iyi edersiniz.
Müdür hanım! Müdür hanım, müdür hanım! Müdür hanım! Yukarıda tuvalette bir ses var. Orada olabilir.
Kayra! Kayra! Duyuyor musun beni?
Seninle konuşmuyorum ben.
Anahtarı yok mu buranın?
İçeriden kilitlemiş. O yüzden açamıyorum.
Bir tanem. Çok merak ettim ben seni.
Kimseyi görmek istemiyorum. Annem mektuba gelmeyeceğini yazmış. Sen bunu bana söylemedin. Beni kandırdın.
Arkadaşlarından biri annesinden gelen kartı okumuş. Kartta annesinin doğum gününe gelemeyeceği yazıyormuş. Ne olduysa ondan sonra oldu zaten.
Fıstıkım sen benim odamdaki kartı mı aldın?
Annem mektuba gelmeyeceğini yazmış.
O kart çok eski fıstıkım. Ben sen üzülme diye okumamıştım. Ama geçen sene zaten annen ne yazdı? Bu doğum gününde yokum ama bir dahaki doğum gününde kesin yanında olacağım demedi mi? Sen de çok mutlu olmuştun. Unuttun mu yoksa? Kayra.
Yani annem gelecek mi?
Gelecek bir tanem. Gelecek anne. Söz veriyorum gelecek sana. Tamam mı? Ağlama artık. Ağlama. Tamam mı bir tanem? Buyurun küçük hanım.
Hayri, bulduğumuz mektup eskiymiş. Yarın annem gelecekmiş.
Ha çok güzel. Çok güzel. Çilekli smoothie yapalım mı? He?
Yapalım.
Yapalım. Hadi bakalım.
Ben gidiyorum.
Alo Jülide.
Nejat, merhaba, iyi misin?
Sana bağlı. Aylin'i buldum de.
Bence Aylin'e ulaşmayı hiç deneme Nejat.
Bak eğer Aylin'in hayatında biri varsa bana söyleyebilirsin. Çünkü zerre umurumda değil. Benim tek derdim Kayra'nın mutluluğu. O yüzden bir şey bulduysan lütfen söyle.
En son Aylin'i gördüklerinde bir çocuk varmış yanında. Kayra'dan birkaç yaş küçük bir çocuk.